Ne yapacağız? Burada kodumuzu oluşturacağız. Sonra buraya göndereceğiz. Ama önce kodumuzu nasıl oluşturacağız? Ona bakmamız lazım. Laravel sekiz diyorum. Ve açalım buradan. Get started diyelim. Versiyon on çıkmış ya. Ne ara çıktı ya? Acaba dokuzla mı yapsak ki? Başımıza bir iş gelir mi? Bilemedim. Neyse, biz sekizle yapalım. Güvenli limanda kalalım. Şimdi installation demiş. Installation tarafından başlayacağız. Biraz aşağılara inelim. Bu bize Laravel projesini nasıl açacağımızı gösterecek. Tamam, onları biliyoruz. Geç. Heh, şimdi diyor ki arkadaşlar, e, Composer diye bir eklenti kurman gerekiyor diyor. Bu Composer'ı nasıl kuracağınızı da şöyle Composer diyelim. Composer sayfasına girdik. Biraz daha küçültelim şurayı. Hatta şurayı da kapatalım. Şimdi burada zaten download diyor. Neyse, burayı inceleriz bir ara. Ben de Composer olduğu için ben işleme devam edeceğim. Şimdi e, ne demiş? Composer create project deyip e, burada bir proje oluşturmamızı istemiş. Tamam, hemen oluşturalım. Composer ne? Bir çeşit şey. Dependency Manager. Yani Dependency Manager ne arkadaşlar? Şimdi bazı hazır sistemler kullanıyorsunuz ya. O hazır sistemlere biz dependency diyoruz. Node Modules mesela bir dependency, e, yani Node Modules'un içerisindekiler dependency'ler. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, orayı göstereyim. Şurası boş zaten gördüğünüz gibi hala. Şimdi Composer create create project diyorum. Daha sonra Laravel'in hangi versiyonuyla yapacağımı söylüyor. Laravel, ya ben niye uğraşıyorsam, yapıştır diyelim. Aa. Diyeceğim, sonra projenin adını söyleyeceğim. Tabii biz biraz tersten gittik. Şimdilik ben bunun adını proje diyeyim ama içindekileri dışarıya çıkaracağım mecburen. Şimdi bu ne yapıyor? Ee, Laravel'in bağımlılıklarını gördüğünüz gibi indiriyor. Symfony varmış mesela, Monolog varmış. Tabii Symfony'nin içerisinde Polyfill, Process gibi farklı farklı şeyler var. Farklı farklı projeler var. Bunları indiriyor ve yüklüyor. Tamam. Application key set dedi. Tamam. Publishing complete. Şimdi dosyama bakıyorum. Burada bir proje diye bir şey oluştu. Ama tabii ben bunu bu şekilde istemiyorum. Ben buradaki tüm her şeyi alıp Dışarıya çıkarmak istiyorum. Git ignore'u atla. Tamam. Şimdi artık proje dosyam. Şunu da silelim. Şimdi bu proje dosyasını silebilirim. Şimdi bizim dosya sistemimiz gördüğünüz gibi buraya geldi. Bir de vendor var. Bunlar da geldi. Şimdi bu vendor dediğimiz alan bizim izlemek istemediğimiz alan. Ama onun dışındaki alanları izleyecek. Yani biz burada bir değişiklik yaptığımızda, kernelde bir değişiklik yaptığımızda bu kerneldeki değişikliği izleyecek. Tamam, şimdi biz bunu yaptık ya. Bunu yaptıktan sonra bir de başlatmamız lazım. Bir başlayalım. Yani çalışıyor mu çalışmıyor mu görelim. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu da yapabilmek için şurada diyor P H P artisan serve yazacaksın diyor. Hemen onu da buraya yapıştırdım. Enter'a bastım. Ve benim uygun portumu önce sekiz yüzü denedi. sekiz yüzde benim başka bir projem var. O yüzden çalışmadı. sekiz yüz birde benim uygulamamı açtı. Tıklıyorum ve karşıma böyle bir arayüz geliyor. Tabii ki bunlar Laravel'in varsayılan arayüzleri. Buraları nasıl değiştireceğiz falan onları konuşacağız bugün biraz. Ondan sonra yavaş yavaş e, kodlamaya başlayacağız. Hem Laravel'in yapısını öğreneceğiz. Gibi gibi böyle ilerleyeceğiz. Şimdi Laravel'in kurulum işlemlerini tamamladık. Şimdilik bunu böyle biraz kısaltalım. Şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada dosya yapısını biraz inceleyelim isterseniz. Burada bir app diye bir klasörüm var. Bu app klasörü benim yine içerisinde de klasörlere ayrılmış şekilde gördüğünüz gibi. Bu app klasörü benim daha çok e, nasıl söyleyeyim böyle modellerimin, servislerimin, saf P H P dosyalarımın olduğu yer. Tamam mı? Saf P H P işlemlerini yaptığım yerler burası olacak. Zaten gördüğünüz gibi burada models var. Hatta user diye bir model oluşturmuş. Email, password vesaire. Providers'larım var. Bir ara anlatırız inşallah bunları da. Bunlar da farklı işlemleri yönetmek için kullandığımız alanlar. H T T P var. H T T P'nin içerisinde de controllers var. Controllers bizim sayfalara girmemiz için kullandığımız alanlar. Exceptions var. Hata yakaladığında nasıl handle edeceğini, yani nasıl ele alacağını bize anlatan sayfalarımız var. Neyse, app kısmı gördüğünüz gibi hep P H P dosyaları bunlar. Aşağıda Bootstrap var. Burayla ilgili lazım olursa konuşuruz. Config dosyaları var. İşte app ile ilgili değiştirmeniz gereken şeyler. Mesela app name Laravel gibi veya işte production ortamında mısın yoksa development ortamında mısın gibi bilgileri ayarladığımız config dediğimiz konfigürasyon, yani ayarlar diye düşünebilirsiniz. Ayarların olduğu alan. İşte authentication'la var.
Cache'leme ile ilgili var. İşte database, file system. O tür bilgiler de bu config dosyalarının içerisinde bulunuyor. Database kısmını ben çok kullanmadım. Burada işte daha çok şey için kullanılıyor. Bir database tasarlıyorsunuz. Onun S Q L'ini direkt Laravel'e yazdırabiliyorsunuz. Yani Laravel sizin için ilgili modellerinizin tablo karşılıklarını kendisi oluşturabiliyor. Öyle bir sistemi var. Veya işte seeders'larla sahte veriler oluşturup hızlı bir şekilde test aşamasına geçebiliyorsunuz gibi. Bizim daha çok kullanacağımız yerlerden bir tanesi public. Public'in içerisine biz JavaScript, C S S ve image gibi sabit şeyleri koyacağız buraya. Hatta yavaştan başlayalım. Buraya bir J S dosyası oluşturalım. Dizini oluşturalım daha doğrusu. Pardon, altına değil. Şuraya bir tane C S S oluşturalım. Genellikle bir tane de I M G'miz olur. Yani image'ların olduğu dosyalarımız olur. Böylelikle public dosyasının içerisinde attıklarımızı kodlarımızın içinden rahat bir şekilde çağırıyor olacağız.
H T M L olacak abi.
H T M L'i anlatacağım. H T M L olarak değil de başka bir şekilde adlandırıyoruz biz onu. Yani burada Blade Template dediğimiz template'lerimiz olacak. Orada H T M L'leri yazacağız. Resources var arkadaşlar. Burada da kendi C S S, J S dosyaları falan var. Bir de language ile ilgili var. Bu language ile de çalışacağız bu arada. Yani m-, çok dilli olacak projemiz. Yani en azından İngilizce ve Türkçe olarak çift dilli olacak. Ama bizim en çok çalışacağımız yer, demin senin sorduğun H T M L nerede sorusunun cevabı buradaki Views alanında. Views'in içerisine Blade Template dediğimiz template'lerimizi oluşturacağız. Şöyle açtığım zaman zaten, pardon, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada bir H T M L tag'i başlamış ve içerisinde şu sağda görmüş olduğunuz bilgiler yer alıyor. Yani biz aslında başladığımızda nereyi başlatıyor? Welcome Blade P H P'yi başlatıyor Laravel. Buraya geleceğiz. Zaten en çok vakit geçireceğimiz yerlerden birisi bu. Routes var arkadaşlar. Routes'ta da en çok A P I ve web'i kullanacağız. Diğer ikisi, hatta en çok değil, bu projede sadece o ikisini kullanırız büyük ihtimal, büyük ihtimalle. Hatta A P I'yi kullanmaya da biliriz. Bakalım, biraz yolda göreceğiz onu. Ben sadece Web P H P'yi göstereyim. Şimdi Web P H P içerisinde bir route tanımlanmış gördüğünüz gibi. Bu route ne demek arkadaşlar? Route bizim rotamız. Gideceğimiz yol. Yani siz Bir siteye girdiğinizde burası ana dizin. Hiçbir şey yazmıyorsanız burası ana dizin. Slash mesela dersler dediniz. Bu yeni bir route oluyor. Yeni bir e, rota oluyor. Diyelim dersler dediniz. Dersler birinci dersler deyip dersler bir dediniz. Bunlar hepsi ayrı ayrı rotalar. Tabii ki bu rotaların bir karşılığı yoksa bize ne döner? dört yüz dört not found döner. Böyle bir dosya, şey böyle bir yol yok diye. Mesela burada biz get slash demişiz. Slash ana dizin demek. Mesela buraya ana sayfa desek ve kaydedersek buraya gelip ana sayfa dediğim zaman gördüğünüz gibi Laravel'i buluyor. Peki ana dizine gidersem ne oluyor? Bu sefer de ana dizin not found oldu. Çünkü ana dizinle ilgili herhangi bir açıklama yok burada. Sonuç olarak şurada bir istek var ve bu isteği karşılayacak route'larının olması lazım. Bunu JavaScript, e, JavaScript diyorum pardon. Tabii Node.js kullanıyorsanız JavaScript'te de yapmanız gerekiyor da. P H P'de olsa yazmak zorundasınız. Go dili de olsa yazmak zorundasınız. Java'da olsa yazmak zorundasınız. Ama tabii her birinin yazım tipi farklı. Storage var arkadaşlar. Eğer bir dosya yüklüyorsanız falan o storage'da buradaki public'in içerisine falan genellikle atıyoruz. Test kısmını hiç kullanmadım maalesef. Vendor kısmını da anlatmıştım. İyi abi bu kadar şey anlattın da bize ne bundan <laughs> diyor olabilirsiniz. Bize ne? Şimdi yavaş yavaş başladıkça göreceğiz.